Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber parkur yapacağız. Ama bu seferkini arkadaşım yapmadı. Ben tek başıma yaptım arkadaşlar. Ama bunda labirent yok. O yüzden arkadaşımı çağırmadım. Labirent olsaydı arkadaşımı çağıracaktım. Ama bugün labirentsiz bir parkur yapacağız. Arkadaşlar şimdi hiç uzatmadan şöyle uzun bir parkurumuz. Bunu ben yaptım. Şimdi başlayalım. Benim için kolay gibi. Ama işte benim için kolay. Hop hop hop. Allah. Bunu ben yaptım. Eyvah. Hop Allah. Kaybettik. Bir dakika arkadaşlar. Ben yaratıcılık modunda kalmışım. Hayatta kalma moduna geçtik ve en baştan başlıyoruz. Arkadaşlar ben zaten bu tarz şeylerde çok iyiyim. Bakın şimdi mesela göreceksiniz. Tek de geçeceğim. 3, 2, 1 başla. Hop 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 hop. Hoppa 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 hop. Allah Allah, kaybettik. Kaybettik. 3 tane canımız var. 3 candan bunu yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Evet. Şöyle hoppa. Hop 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 hop. Hoppala hoppala hoppala. Allah. Yapamadık en baştan. Üf. Bu arada birazcık zorlanacağımız bir parkur. Çünkü ilerleyen taraflarda ne var daha bilmiyorsunuz. Çok kötü şeyler var ilerleyen zamanlarda. Eyvah. Yine düştük. Arkadaşlar var ya bak, bu şeylerden çok gıcım bu moblara. Üf, aşağıda baya bir. Ama parkuru mu bozdunuz ya? Git. Abi ya bu moblar ne yapıyor ya? Arkadaşlar biz bunu yapamadık. Gelin beraber bir parkur yapıp onu yapmaya çalışalım. Ne dersiniz? Şöyle uzaklarda güzel bir parkur yapalım. Bence öyle, evet, güzel olur. Hem mobların olmadığı bir yerde şöyle çok güzel bir parkur yapalım. Şimdi ilk olarak demir bloklarla bir başlangıç. Şöyle.
Şöyle bir başlangıç. Şimdi arkadaşlar buradan böyle bir zıplamamız olsun. Hoppa. Hoppa hoppa hoppa. Şimdi bakın şöyle bir test edelim arkadaşlar. Hop tamam. Buradan şuraya bir aynı mesafeden bir zıplama olsun. Şöyle ama birazcık koşarak yapacağız. Yani bir şöyle şimdilik de bir test edelim. Hop hop hop. Bir tık daha şuraya getirmemiz lazım. Şimdi bakın. Böyle bir şey yaptık. Buradan şimdi şuraya gelsin. Şöyle buraya gelsin. Buradan şöyle şuradan birazcık yukarıya çıksın. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Buradan yine yukarıya çıksın. Şimdi çapraza doğru gidelim. Çapraz. Buradan bir çaprazdan atlamaya çalışalım. Şöyle bir dakika. Buradan atlanır diye düşünüyorum. Bir bakalım. Atlanır. Evet arkadaşlar atlanır. Şimdi buradan bir tık daha yükseğe çıktıktan sonra slime bloklarına geçeceğiz. Bakın şimdi göreceksiniz. Şöyle hop hop. Bir dakika, bu buradan geçer mi? Allah dur, uçtuk. Allah, bir tık daha şuraya getirirsek tamam. Geçer. Şimdi geçer. Bakalım hemen. Hop, evet geçti. Şimdi buradan bir slime tarafına atlasın. Şöyle arkadaşlar. Hemen. Ve evet. Şimdi bir baştan bir test edelim. Ondan sonra diğer taraflara da geçeceğiz. Hop başlangıç. Hoppa hop. Hop. Hoppa. Buradan bir su birikintisine atlayalım. Su birikintisi. Şöyle. Heh. Şimdi bakın. Buradan bir su birikintisine atladıktan sonra şöyle bir şey olsun. Allah. Şöyle hop. Hop. Tamam. Su birikintisine bak şöyle atladık diyelim. Hop. Buradan yukarıya çıkalım. Şimdi burada bir parkurumuz olsun. Allah.
Bakın burada bir parkura başlayacağız. Şöyle bakın. Ama bayağı bir büyük olması gerek. Çünkü yani adı üstünde parkur. Parkurlar büyük olması gerekir. İlk başta şöyle bir çizgimizi çizelim. Hop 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 ve hop. Bir dakika, burasını kapatalım. Tamam. Şimdi şuradan da şöyle tam o hizaya gelecek şekilde şöyle bir hop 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 hop. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şurasını oraya getirdikten sonra içerisini kazıyacağız. İçerisini kazıdıktan sonra da işte bir şeyler falan yaparız artık. Parkur. Arkadaşlar bu arada ben ekipman almaya çalışıyorum. Abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Ben bir YouTube ekipmanları almaya çalışıyorum da güzel video çekebilmek için. Birazcık pahalı olduğu için birazcık zorlanıyorum. O yüzden siz de bana abone olup like atarak destek verebilirsiniz. Şimdi şöyle devam ediyoruz. Hop hop hop. Evet. Şimdi bakın. Şimdi buranın içini lavla doldurduktan sonra birazcık zor bir parkur yapacağız aslında. Öyle kolay bir parkura benzemeyecek arkadaşlar. Mesela bakın şimdi bakın. Benim zor dediğim çok daha zordur. Yani bakın anlayacaksınız şimdi. Buradan inek birkaç yıl. Burası değil tabii ki de. Buradan buraya atlayarak başlayacağız. Tamam mı? Bakın. Buradan buraya atlayarak başlayacağız. Ondan sonra buradan şuraya atlayacağız. Bakalım oluyor mu? Allah dur. Yapamadık. Hop. Allah yine elim kaydı. Ya yine elim kayıyor. Tövbe tövbe Allah'ım. Ya oha ya. Bu neden zıplama tuşuna basmıyor? Oo, ben bunu böyle test edene kadar. Heh. Oluyor. Buradan şuraya oluyor. Şimdi bakın şuradan bir zincir parmaklıklar neredeydi? Burada. Bunlardan böyle yürüyelim. Hop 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 hop. Bir dakika.
Of var ya. Ben böyle çok zorlanacağım bu parkuru yaparken. Şöyle şöyle şöyle. Buradan buraya atlayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın. Şunu kıralım. Hop, buradan buraya atladıktan sonra burada bir odamız olsun. Odanın içinde bir sürü şey. Neydi onun ismi? Odanın içinde bir sürü mob olsun. Biz de moblarla savaşalım. Şimdi şöyle üstünü de kapatacağız bu arada. Oraya bir sandık koyalım. Savaşmak için eşyalarımız olsun. Aslında bir dakika. Buranın içine Wither koyabiliriz de. Wither koysak mı ya? Bir dakika, şu an bir düşünüyorum. Ama işte Wither'la savaşamayız. Çok zor. Aslında koyabiliriz he, bak. Şu an Wither koysam aslında nasıl olur? Of. İçine Wither koysak mı acaba? Bence koymayalım ya, gerek yok. Onun yerine şunlardan koyalım bakın. Şunlardan bir dakika, bir dakika. Bu ne? Ha, iri baş. Ne koyabiliriz? Belki değil. Golem. Tamam, golemle savaşacağız. Sıkışıyor. Neyse. Büyütelim. Büyütelim bari. Neden bu kadar fazla golem oldu? Aa, bayağı bir fazla kırılmış. Şimdi bakın. Şöyle hop. Tamam, çatısız da olur. Biz çatısız da yaparız. Ama o kadar da güçlü zırhlar koymayacağım tabii ki de. Bakın şimdi hangi zırhları koyacağım. Çok kolay zırhlar koyacağım. Ama ilk başta şu demir golemleri bir koyalım. Bakın. 3 tane yeter. Şurada bir sandığımız olacak. Sandığımız nerede? Evet, burada. Burada bir sandığımız olacak, tamam mı? Bunun içinde Bir tane altın kask. Bir tane demir göğüslük. Bir tane de hadi bir tane de zincirden koyalım. Tamam. Bu kadar. Başka koymaya gerek yok. Şimdi bir de savaşçı aleti verelim. Yani daha doğrusu benim savaşacağım alet. Ok. Ama oktan 64 tane yapmayacağız. Şu kadarını bu götürüyoruz ha. 29 tane olacak. Şimdi bakın şöyle. Kılıcımız da demirden. Demir kılıç. Hop. Şimdi içeride blok koyacak yer yok ama buraya bir tane blok sığdırırız aslında. Ama içine çok azıcık blok koyabiliriz aslında. Ama biraz. Tamam, 24 tane güzel. 24 tane de blok. Evet arkadaş, bir dakika ya. 24 tane dur. Heh. 24 tane blok koyduk. Şimdilik bundan sonra arkada bir tane daha kapı olsun. Bu kapıdan diğer parkura açılsın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şimdi burada birazcık uzak yapalım. Şöyle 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 ve böyle. Tamam, şimdi buradan bir üst tarafa geçelim. Şöyle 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 ve tamam. Şimdi ne yapalım? Burası da bitiş olsun. Ama buraya atlamazsak olmayacak. Ondan sonra tamam. Burası bak, burası finish. Böyle yapıyorum. Anlaşılsın. Burası finish. Burası finish ki anlaşılsın. Şimdi ise arkadaşlar şurasını lavla doldurup bitireceğiz. Ondan sonra da hep beraber parkuru bitirmeye çalışacağız. Ama tabii ki de akşam değil, sabah. Şöyle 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 şöyle. Golem sen buraya nasıl geldin? Neyse o da yansın.
Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi içerideki golemler orada. Tamam, 3 tane golem. O zaman artık başlayabiliriz. Ama dur, daha sabah olması lazım. Ve daha şey yapacağız. Daha hayatta kalma moduna geçeceğiz. Neydi onun ismi? Yatak. Tamam, burada beyaz yatak. Dur bakalım hemen şurada. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şunu da kıralım. Zaten birazdan bunlar yok. Şimdi ayarlardan hayatta kalmaya geçti. Ay. Dur. Şunları sileceğiz envanterimizden. Artık hayatta kalma moduna geçebiliriz. Hayatta kalma. Merhabalar. Amgır. Amke, amke, amgır. Amke, amgır. Amke, amke. Arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bismillah. 1, 2, hop, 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 hop. Hop, Allah, Allah, düştüm. Tekrardan. Hii, ben burada başladım. Heh, dur. Orada bizim alanımız. Abi bayağı bir uzağa yapmışız ya. İlla yürümemiz lazım arkadaşlar. Şöyle. Bu arada eğer isterseniz gecenin öfkesi de olabilirim. O videoda gelebilir. Eğer isterseniz gecenin öfkesi olup birkaç gün boyunca kalabilirim. Gecenin öfkesi olarak. Tabi siz de eğer isterseniz. Hoppa. Hop. Hoppa. Hoppa. Hop, suya düştük. Burada parkurumuz başladı. Hoppa. Allah! Tekrardan yürüyeceğiz şimdi. Hayır hayır hayır, yanma yanma, lütfen lütfen. Oh. Arkadaşlar şimdi biz tekrardan yürümeyelim diye benim bir hakkımın gittiği olarak sayalım. Şu an bir canım gitti. Evet. Ay yok. Zaten son bir can. İki tane canım gitmişti zaten. Bakın burada eşyalarımız. Son bir can. Bunu da kaybedersem artık El Fatiha olacağım. Şöyle şunları da takalım. Evet. Başlayabiliriz. Buradan düşmezsek eğer. Hoppa. Şimdiki. Üçüne de vurmam lazım. Ama dur, dışarıda vurmam lazım. Ki içeriye girdikten sonra bana saldırsınlar. 1 2. Oğlum sana değil ya, ona. Oğlum oh!
Abi ya kaç saat yürüyeceğiz? Hem arkadaşlar şimdi ben tekrardan başlayacağım. Yani inşallah haklarım daha tam olarak bitmemiştir. Şimdi ben tekrardan başlıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya geçelim ve koş. Evet geldik. Hazırsak başlayalım. Evet. Eşyalarımın hiçbiri lava düşmemiş. Hayret. Kaybettim. Tekrardan başlıyoruz. Sonsuz canımız olsun arkadaşlar. Hiç hak falan olmasın. Allah, ama yeter he. Parkurlarda çok kötüyüm. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Bat. Hop. Eşyalarımın hiçbiri yanmamıştır. Hadi. Ah! Bir canım daha gitti sayıyoruz. Tekrardan yürümek istemem çünkü. Heh, bak üflediğim gibi gitti. Hadi bakalım. Şimdi buradan yürüyeceğiz. Şöyle. Hazırsak hiçbir eşyam gitmemiş. Al şunları. He, bazıları gitmiş ama. Çok azıcığı gitmiş. Yani bazıları gitmiş ama idare ederiz biz. 3, 2, 1. Hop ikisine vurdum. Şimdi o zaman artık savaş başlamıştır. Oradan gireceğiz. Haydi bismillah. Gelin bakalım. Eyvah bloklar gitmiş. Ben bunlarla... Aa bak böyle yapabilirim. Bu gitti. Tek yedim. Kaybettim ya. Dur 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 tekrar. Arkadaşlar. Mecburen ben burada kaybettim. O yüzden sizi kırmayıp gecenin öfkesi olarak şey yapacağım. Şimdi ise gecenin öfkesine dönüşüyoruz. Şeyimizi taktık. Neydi onun ismi? Şimdi bakın benim aklımda şöyle bir şey var. Şimdi bak anlayacaksınız ne yapmak istediğimi.
Ben aslında gecenin öfkesine dönüşmeyeceğim. Gecenin öfkesinin yeteneklerine sahip olacağım. Bakın şimdi şöyle hayal edin. Burada minik bir köyümüz var bizim. Şöyle hop hop hop. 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 Şöyle bakın. Böyle hayal edin. Tamam mı? Burası böyle bizim evimiz. Bak burası da oturma odamız. Tamam mı? Bakın burası bizim evimiz ama şöyle bir şey var. Benim evimizin içinde çok değerli bir gürz varmış. Bakın elimde. O da burada saklanıyormuş. Sadece yeni doğan ejderhalara veriliyormuş bu. Ben de şimdi yeni doğduğum için bana vermişler onu. Ondan sonra ben öyle öyle gürzü güçlendirip daha güçlü bir hale almışım. Yani bakın şimdi şöyle olacak. Bu arada ben tiyatroluğumda iyiyim. Mesela geliyorum. Tamam. 5 gün boyunca böyle. Birinci gün geldim buradan gürzü aldım. İlk gün gürzü aldım. Fakat uçmayı bilmiyordum. Ama ne yapacağımı çok iyi biliyordum. Annem bana gürzü verdiğinde çok güçlü hissetmiştim kendimi. Fakat şimdi uçmayı öğrenmiştim. Çünkü bunu elime aldığımda bana çok büyük bir güç patlaması gelmişti. Bu sayede artık uçmayı öğrenmiştim. Anne daha yeni kanatlarımı açabiliyordum. Daha uçmayı tam olarak öğrenmemiştim ama biliyordum. Annem bana öğretmek için beni bir yere götürdü. Evet, burasıydı. Ben burada uçmayı öğrenecektim. Bu arada herkes hayali olacak arkadaşlar. Ben burada uçmayı öğrenmişim şimdi. Şöyle evet. Böyle uçuyorum. Artık uçmayı öğrenmişim. Şöyle gecenin öfkesi olduğum için. Şimdi bir köy arayalım. O köyde bize saldıran köy olsun. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Yukarıdan daha iyi ararız. Yani gecenin öfkesi olmak bence çok güzel. Ben Minecraft'ta çok seviyorum. Şöyle bakın kanatlarımı kapattım. Serbest düşüş. Hoppa, çok hızlandım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gecenin öfkesi böyle. Ama gecenin öfkesini bence ben de çok fazla beğenmedim. O yüzden en iyisi ben bu videoyu burada bitireyim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.